Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere geçen anlattığım konudan daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Geçen hafta inorganik bileşiklerden bahsettik. Suyu, minerali, tuzu, asiti ve bazı açıkladık. Karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, enzim, nükleik asit ve ATP'den devam ediyoruz. Bugün sizlerle organik bileşiklerden karbonhidratları anlatacağım. Organik bileşiklerin bir özelliğini söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Organik bileşiklerin hepsi karbon, hidrojen ve oksijen elementleri, atomu içermesi gerekiyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Sadece bu ikisini içerdi diyelim. CH4 metan gazı. Sadece bunu içerdi, gene organik. En az iki tanesini içermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu üçünü de içermesi gerekiyor. Hani ikisi var. Organik bileşik olur mu? Evet, olur arkadaşlar. Gelelim karbonhidratlara. Karbonhidratlar. Karbonhidratlar yapılarında ne içeriyor arkadaşlar? Karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulundurması gerekiyor. Geçen hafta anlattığım hatırlıyor olmanız lazım. Enerji verici düzeylerinde enerji düzeyi en az olan üçüncüydü ama üretim tercihinde, kullanım tercihinde birinci sıradaydı arkadaşlar, hatırlarsınız. O yüzden enerji verici ve kullanımda birinci tercih edilendi arkadaşlar. Fakat enerji düzeyleri sıralandığında en çok yağlar, sonra protein, sonra karbonhidratların olduğunu görüyoruz. Bunu unutmuyoruz. Hücre zarının yapısına katılıyorlar. Yapılarında glikozit bağı bulunduruyorlar. Genel formüllerini veriyorum arkadaşlar. CH2O. N. İçerdikleri şeker sayısına göre 3'e ayrılıyor arkadaşlar karbonhidratlar. Bakın. Onu da nasıl yazalım? Onu da şöyle yazalım. Karbonhidratlar. Kalemim de bitmiş. Şununla devam edelim. 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Ne olabilir?
Monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler. Monosakkarit Latince'de mono tek demek, disakkarit iki tane demek, polisakkarit çoklu demek. Burada tek bir sakkaritimiz olacak. Karbonhidratların en küçük yapı birimidir. Karbonhidratların en küçük yapı birimidir. Hidrolize uğramazlar. Hücre zarından direkt geçebiliyorlar. Sindirilmezler arkadaşlar. Sindirilmezler. Ama sindirilmek için ise solunum ile yıkımları söz konusudur arkadaşlar. Yapılarında glikozit bağı bulunur demiştik zaten. Bunlar karbon sayılarına göre 2 karbondan 8 karbonluya kadar çıkabiliyor. Ama ÖSYM bize genellikle 5 karbonlu pentozlar ve 6 karbonlardan sorumlu tutuyor arkadaşlar. 6 karbonlu heksozlar. Şimdi gelelim bunlara. 5 karbonlular arkadaşlar neler? Riboz şekeri, riboz şekeri ve deoksiriboz. Doğru mu yazıyorum? Doğru yazıyorum sanırım. Deoksiriboz şekeri arkadaşlar. Riboz şekerinde ne var? Neyin içine giriyor bu? RNA. Deoksiriboz şekeri DNA'da. Riboz şekeri bir de ATP'nin yapısına katılıyor arkadaşlar. Riboz şekeri RNA'nın yapısına katılıyor. ATP'nin yapısına katılıyor. Deoksiriboz şekeri ise DNA'nın yapısına katılıyor arkadaşlar. 5 karbonlu bu pentozlar, bunlar arkadaşlar yapıcı ve onarıcıdır bunlar. Yapıcı ve onarıcı. Bunlar bize enerji vermiyor. Okey? Riboz ve deoksiriboz sadece ve sadece yapıcı ve onarıcıdır. Şimdi 6 karbonlulara gelelim. Bakın neredeyiz? Monosakkaritteyiz. Karbonhidratları 3'e ayırdık. En küçük biriminden başladık. Monosakkarit, disakkarit, polisakkarit. Monosakkarite geldik. Sindirilmiyorlar dedik. Karbonhidratların en küçük yapı birimi dedik. Monosakkaritleri de 2'ye ayırdık.
5 karbonlular, 6 karbonlular. 5 karbonlardaki şekerleri saydık. Riboz şekeri, deoksiriboz şekeri nelerde kullanıldıklarını yazdık. Ve 5 karbonun sadece yapıcı ve onarıcı olduğundan bahsettik. Şimdi gelelim 6 karbonlulara. 6 karbonlular heksozlar. Bakın pentoz Latince'de penta 5 demek. Hexo, hexa 6 demek. Buradan geliyor arkadaşlar ismi. Mantığınızı oturtturun. Burada ise 3 tane yapı var karşımızda. Glikoz, fruktoz ve galaktoz. Bunlar bizim monosakkaritlerimiz. Ama ne dedik? 6 karbonlu monosakkarit. Hepsi bunların hepsi 6 karbonlu. 6 karbonlu, 6 karbonlu. Ay yazamadım. Bunlar aslında birbirlerine dönüşebiliyor arkadaşlar. Nasıl? Glikoz, fruktoz, galaktoz. Bunlar enerji vermek istediklerinde fruktoz glikoza, galaktoz glikoza dönüşebiliyor. Glikoz enerji vericidir. Yani 6 karbonlar genel olarak enerji verici diyebiliriz. Bunlar bu 3 monosakkarit, 6 karbonlu 3 monosakkarit yani heksozlar birbirlerinin izomerleridir. İzomer ne demek? İzomer kapalı formülleri aynı demek arkadaşlar. Açık formülleri farklı. Yani mesela nasıl diyebiliriz? C2H6. Mesela hepsinin açılımı şu an bu doğru olamaz. Çünkü karbon sayısını 2 verdim. Bunu örnek olarak veriyorum. Bu şeyi ezberlemeyin. Doğru bir şey değil. Ben sadece anlatmak için yazdım. Hepsinin kapalı formülü bu olabilir. Ama açık formülü bu şekilde ya. Mesela onunki farklı olacak. Onun açık formülü, onun dallanması farklı olacak. Bu yüzden farklı isimler veriliyor. Açık formülleri farklı olduğu için. Ama kapalı formülleri aynı olduğu için bunlar birbirlerinin izomerleridir diyoruz arkadaşlar. Beyin, burada bir önemli bir şey daha var. Beyin enerji için sadece ve sadece glikozu kullanıyor. Bak o yüzden fruktoz ve galaktoz glikoza çevrilip enerji verici olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların özelliklerinden bahsedeceğim. Glikoz üzüm şekeri ya da kan şekeri olarak geçer. Kan ya da üzüm şekeri olarak geçer. Bitkiler üretir bunu. Hayvanlar ve insanlar hazır olarak kullanır.
Canlı hücrelerde temel enerji verici bir besin maddesidir. Sinir hücrelerinin, bakın bu önemli, sinir hücrelerinin ATP üretiminde kullandıkları tek besin maddesi glikozdur. ATP üretiminde kullandıkları tek besin maddesi budur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Fruktoz ne arkadaşlar? Meyve şekeri. Meyve şekeri bitkiler üretir. Hayvan ve insanlar hazır alır. Galaktoz da yazamadım, süt şekeri. Arkadaşlar. Kalemim bitmiş. Gelelim diğer karbonhidratlardan diğerine, disakkaritler. Arkadaşlar bir saniye. Disakkaritler. Disakkaritler hidrolize uğrarlar. Nasıl yapalım? Şu kalemi alayım. İki monosakkaritin. Monosakkaritler neydi? Görüyoruz. İki monosakkaritin dehidrasyonuyla, dehidrasyonu ben geçen hafta anlattım. Diğer videomda canlıların temel bileşenleri videoma giderek buna ulaşabilirsiniz. Dehidrasyonu burada anlattım. Monomer küçük yapılı bir birimin çoklu yapılı bir birime ATP kullanarak dönüşmesiyle su açığa çıkarıyordu ve sadece ve sadece hücre içinde oluyordu arkadaşlar. Dehidrasyona uğrayarak polimer birim, polimer yapı ve su açığa çıkarmasıyla disakkaritlere ulaşıyoruz arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar birincisi maltoz, arpa şekeri. İkincisi laktoz. Ezberliyoruz. Bakın burayı ezberliyoruz. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Nerede? Bunları ezberliyoruz. Maltoz, laktoz ve sükroz. Bunlar nerede? Disakkaritlerde. Nasıl oluşacaklarını da ezberleyeceğiz şimdi. Sükroz. Bir diğer adı da sakkaroz. Bu da meyve şekeri arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim bunların yapılarına. İlk önce maltozun dehidrasyon tepkimesine bakacağız. Neden? İki tane monosakkaritin dehidrasyona uğramasıyla polisakkarit yani disakkaritler oluşuyor. Şimdi maltoz da iki geri zekalı glikoz artı glikoz, bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bir mal ediyor diye ezberletmişti bize hocamız. Ne kadar doğru siz karar verin. İki glikozun birleşmesiyle maltoz oluşuyor ve açığa bir su çıkıyor.
Bu maltoz bitkiseldir arkadaşlar. Bitkisel. Bitkiler üretir. Diğerine gelelim arkadaşlar. Diğerine gelelim. Laktoz, laktoz, glikoz artı galaktoz. Zaten belli değil mi? Laktoz. Direkt. <laughs> Galaktoz. Hepsi glikozla tepkimeye giriyor. Laktozu oluşturuyor. Ve su açığa çıkıyor. Bu da arkadaşlar hayvansaldır. Hayvansal. Okey. Şimdi gelelim sükroza. Sükroz. Bu sefer ne kaldı arkadaşlar? Glikoz artı fruktoz. Evet. <laughs> Ne oluştu arkadaşlar? Sükroz oluştu. Ne açığa çıkıyor? Su açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu da bitkiseldir. Bitkisel. Şuraya yazıyorduk. Bitkisel. Şimdi sükroz. Sükroz için şunları söyleyeceğim. Sükroz. Şeker kamışı ve şeker pancarının yapısında bulunuyor. Sükroz molekülleri ozmotik basıncı arttırıyor. Çünkü bunlar suda çözünüyorlar. Suda çözünüyorlar arkadaşlar. Bakın nerede dedim? Bir saniye. Şu an göremiyorum. Tamam. Sükroz suda çözündüğü için moleküllerin ozmotik basınçlarını arttırıyor arkadaşlar. <coughs> Bir saniye arkadaşlar. Polisakkaritlere geçeceğiz. Ben başka bir kağıt alayım. Ha, burada da vardı. Polisakkaritler yani çoklu olanlara geçiyoruz. Polisakkaritler şöyle yazalım. Nerede olduğumuzu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Karbonhidratlardayız. Enerji vericilerde birinci tercih edilendi. Birinci tercih. Enerjisi en az olandı. En az olandı. İlk tercih ediyorduk. Bakın şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. İki glikoz arasındaki bağ glikozit bağı denir. Her glikozun yaptığı bağ glikozit bağı diyoruz. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bu önemli. Neden? Karbonhidratların genel şeyinde belirttik. Glikozit bağı yaparlar diye.
Burada aynı şekilde. Şimdi polisakkaritlere geldik. Üçüncüsü. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Polisakkaritler polimerlerdir. Polisakkaritler. Bunlar polimerdir. Yani çoklu birimlerden oluşuyorlar. Hidrolize uğruyorlar. Hücre zarından geçemiyor bunlar. Çünkü çok büyükler. Polisakkarit bunlar. Polimer olduğu için, büyük yapılar olduğu için bunlar diğerleri gibi, diğerleri geçebiliyordu. Hücre zarından geçemez arkadaşlar. Bunlar 4 çeşittir. 4 çeşittir. Şöyle bir tablo yaparak ezberlerseniz mantığınızda kalır. Şimdi ne olabilir bunlar? Bitkisel olabilir. Bitki, bitkisel, hayvansal olabilir. Tablomuzu yapıyorum. Depo nerede depolanır ona bakacağız ve yapılarına bakacağız. Bitkisel depo kaynağı olan nişasta. Nişasta. Bitkilerde nişasta depo ediliyor. Hayvanlarda ise glikojen. Glikojen. Selüloz yapıda bitkiler. Selüloz. Hayvansal olan da kitin arkadaşlar. Bu tabloyu yazabiliyorsanız polisakkaritleri rahatça yaparsınız. Bunlar depo polisakkaritler. Bunlar depo polisakkaritleri. Bunlar yapı polisakkaritleri. Sorularda sorabilir arkadaşlar. Depo polisakkaritler nedir? Bakın nişasta ve glikojen. Yapı polisakkaritleri selüloz ve kitin. Selüloz bitkiseldi, kitin hayvansaldı. Depoda nişasta bitkisel, glikojen hayvansaldı arkadaşlar. Şimdi tek tek açıklayalım. Birincisi nişasta. Şöyle yazayım. Birincisi nişasta. Nişasta neydi? Bitkisel kökenli depo edilendi. Bitkisel depo polisakkarittir. Üretim sadece bitki hücrelerinde lökoplast organelinde depolanıyor. Hayvanlar üretemezler. Sadece ve sadece tüketirler arkadaşlar. Glikojene gelelim.
Glikojen hayvansal depo polisakkarittir. Fakat glikojen üretimi hayvan hücrelerine özgü değildir arkadaşlar. Sadece hayvanlara özgü değil. Mantar hücreleri, mantar hücreleri, bakteri hücreleri ve hayvan bakterilerinde de vardır bunlar. Hayvan bakterileri. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi üçüncüye gelelim. Üçüncü selüloz. Selüloz. Bitkisel yapı polisakkaritidir. Özellikle hücre çeperinin. Bitkiseldi zaten. Hücre çeperi var. Hücre çeperinin yapısına katılır. Yapısına katılır. Bir diğeri 4 kitinde arkadaşlar. Bakın bunların hepsinde şey var. Karbon, hidrojen ve oksijen vardı. Ama kitinde bunlara ek olarak azot atomunu bulunduruyor yapılarında arkadaşlar. Bu önemli. Eklem bacaklıların, ıstakoz gibi, ne diyebilirim? Yengeç gibi, örümcek gibi. Bunlar eklem bacaklar. Eklem bacaklıların dış iskeletinde ve sadece onlarda değil, mantarların hücre çeperinde bulunuyor arkadaşlar. Bakın eklem bacakların dış iskeletinde kitinimsi bir yapı var. Zaten böceği ezdiğinizde o kitinimsi yapıyı hissedersiniz. Ama ezmeyin. <laughs> İğrenç bir şey. Ve mantarların hücre çeperinde bulunur. Mantarları da böyle şey yaparsınız, cik cik böyle bir ses gelir. <laughs> Bunlar ameliyathanelerde dikiş ipliği yapımında kullanılıyor. Bunlar suda çözünmüyor. Suda çözünmez. Örümceklerin ağlarında da bu yapı var. Aslında çok sağlam bir yapıdır. Örümceklerde biz hemen bozuyoruz ama onlar için çok sağlam bir yapıdır arkadaşlar. Glikojen, bakın glikojen, nişasta, kitin ve selülozun yapısına ortak olarak glikoliz bulunur arkadaşlar. Her şeyde glikoliz ortak arkadaşlar. Şimdi polisakkaritlerin formülünü vereceğim. N çarpı monosakkarit Birleşerek polisakkaritleri oluşturuyor ve açığa, bu dehidrasyon tepkimesinde açığa N-1 tane su oluşuyor arkadaşlar. Buradaki monosakkarit her zaman bu polisakkaritlerde her zaman glikoz, biraz önce söylediğim glikoz, hepsinde bu şekilde. Sadece bakın N sayısı farklı. Mesela bunda bu gene atıyorum bu rakamları. Burada 3N monosakkarittir. Burada 4'tür. Burada 5'tir. Burada 6'dır. Ama tek aynı olan şey glikoliz. Hepsinde glikoliz var. Sadece N sayısı farklı olduğu için kendileri farklılar. Sadece ortak olan şeyi söylüyorum size arkadaşlar. Tüm polisakkaritlerde aynı olan şey glikoliz sayısı. Glikoliz sayısı. Glikoz diyorum. Glikoz sayısı ve glikozit bağı bağlama birimi tüm polisakkaritlerde aynıdır. Tamam mıdır arkadaşlar? Karbonhidratları bitirdik. Karbonhidratlar bitti. Şu şekilde arkadaşlar. Karbonhidratları 3'e ayırdık. Monosakkarit, disakkarit, polisakkarit. Monosakkaritler 5 karbonlar, 6 karbonlar, 5 karbonlar riboz ve deoksiriboz şekerlerinde. Ribozda ne vardı? ATP, RNA. Deoksiribozda sadece DNA vardı. 5 karbonlu monosakkaritlerde 3 glikoz, fruktoz, galaktoz. Bunlar enerji verici, bunlar yapıcı ve onarıcı dedik. Disakkaritlere geldik. 2 monosakkaritin dehidrasyonuyla ortaya çıkarlar ve ekstradan su açığa çıkar dedik. Bunlar nedir? Maltoz, laktoz ve sükrozdu. Bunlar glikoz, glikoz, maltoz, glikoz, galaktoz, laktoz, glikoz, fruktoz, sükroz oluşturuyor dedik. Ve hepsi glikozit bağı içeriyor dedik. Üçüncüsü polisakkarit, çoklu. Bunlar polimerlerdi. Polimerler yazmamışım şuraya. Bahsettim ama polimerdir. Bunlar çok büyük oldukları için polimerler hücre zarından geçemiyorlar dedik. Bunlar 4 çeşit dedik. İlk önce şöyle bir tablo yazarsak her şeyi oturttururuz dedik. Bitkisel, hayvansal, depo ve yapı polisakkaritleri olarak ikiye ayrılıyor bunlar. Birincisi depo, ikincisi yapı. Depo olan bitkisel nişasta, yapı selüloz bitkisel, glikojen hayvanlarda depo, kitin hayvanlarda yapı polisakkaritidir arkadaşlar. Polisakkarit N çarpı monosakkarit eşittir polisakkarit artı N-1 tane su açığa çıkıyor. Hepsinde glikoz sayısı aynı. Glikozit bağı bağlama birimi aynıdır. Diğerleri farklıdır arkadaşlar. Bir sonraki derste arkadaşlar Anlamadığınız bir yer varsa bana yorumlarda belirtin. İstediğiniz ekstradan bir konu varsa onu da belirtin. Onu da anlatırım. Ama şu an bir yorum <laughs> gelmediği için ben devam ediyorum kendi sırasında. Bir sonraki derste yağlar yani lipitlere geçeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Hepinize iyi dersler diliyorum.